Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir FREE FİRE videosuyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün bir takipçimizin hesabına girdik. İsmi neydi kanka?
İsmi Rohan kanka.
Tamam. Rohan arkadaşımızın hesabına girdik.
Rohan diyelim.
Muhammed inceleyecek arkadaşlar. Bu seriyi daha önceden yapıyorduk. Güzel bir seri bence. Beğenirseniz like atmayı unutmayın.
Aynen, şu an zaten like'larımız da çıktı. Bir 1000 like alalım bu videoya. Bu video için.
Geçen video güncellemeydi kanka. Biliyorsun bayağı beğenmişler güncelleme videosunu.
Aynen.
1000 like'ı geçmiş diyor. Eğer bu videoda 1000 like'ı geçerse devamı gelir. Hem takipçilerin hesabını videoda göstermiş oluyoruz. Yani profillerine falan giriyoruz. Tanınmış oluyor. Hem de hesaplarını incelemiş oluyoruz. Bayağı güzel oluyor bence.
Aynen kanka, şimdi geçen videoyu görmeyenler bu videoyu görmüştür. Onu görmeyenler buradan gidebilir oraya.
Onu da gidebilirler.
Bir önceki videoya gidebilir.
Aynen. Aynen. Kanka sen bir şeyler söyleyeceksen söyle, ben Discord olayını anlatacağım arkadaşlara.
Yok kanka, zaten ben gösteriyorum, sen yavaştan anlat.
Tamam, sen ekrandan göster o zaman. Arkadaşlar biliyorsunuz 5500'lük bir Discord sunucumuz vardı. Onun hakkında bir açıklama yapacağım. Belki şu an videoyu yeni izleyenler vardır. 5500'lük bir sunucumuz vardı ama çoğu AFK'ydı arkadaşlar. Yani aktiflik bayağı düşüktü. O yüzden yeni bir sunucu açtık. Belki eski sunucuda olan arkadaşlarımız vardır hala. Yeni sunucu açtık dediğim gibi şu an 300 kişiye falan ulaştık. Bayağı aktif ama bayağı aktif eski sunucuya göre. Linkini yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar, Discord linkini.
Aynen.
Bilmeyenler Play Store'dan Discord uygulamasını indirip Discord sunucumuza gelebilir. Zaten oradan seçiyoruz bu hesap için video çekince ya da takipçilerle falan oynayınca oradan oynuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle gelmeyi unutmayın.
Ya şimdi Instagram hesabımız da var. Orayı da aksatmıyoruz. Oradan da yazabilirsiniz.
Aynen, orada da sürekli story ve en güncel paylaşımları falan oradan yapıyoruz.
Şu an bu hesabı Instagram'dan bulduk. DM kutusundan arkadaş yazmış.
Aynen.
Oradan baktık.
Zaten arkadaşlar bilenler bilir, FREE FİRE Türkiye 0 yani FREE FİRE olarak Instagram'daki en büyük sayfa da bizim.
Aynen.
Şöyle 35.800 aboneye falan ulaşmışızdır bu videodan sonra.
Geçmişizdir bile kanka bence. Bundan sonra geçmişizdir.
Aynen geçmiş bile. Şöyle şu an videoyu ilk kez tıklayanlar olabilir kanka, biliyorsun eskiden ismimiz yani kanal ismi Game Lord of Türkiye'ydi. Ani bir değişiklik yaptık ve kuzenler yaptık. Onu da söyleyelim. Belki bilmeyenler vardır.
Aynen.
Şöyle arkadaşlar.
Ya bir de şey var. Bazen bildirim sorunu oluyor bu sağ altta.
Aga, aynen ya.
O çana tıklıyoruz, tamam mı kanka? Tümü var orada.
Ya şöyle bir şey var kanka. YouTube eskiden böyle değildi. Bildirim açtığın gibi geliyordu tüm bildirimler. Ama şu an abone ol tuşunun yanında arkadaşlar bir çan var. Onu açtıktan sonra tüm yapmanız lazım. Tüm yapmasanız tüm videolardan gelmiyor bildirim.
Aynen.
Yani Açarsanız, tüm yaparsanız tüm videolardan haber alabilirsiniz.
Aynen. Şimdi
Kanka hatta istersen şöyle bir şey yapalım. Bazı arkadaşlar direkt videoya girip çıkıyorlar. Şu an bizi şu ana kadar izleyenler, bak şu dakikaya kadar izleyenler yorumlara kuzenler yazsınlar. Ben bakacağım zaten kimler ne kadar izliyormuş falan diye.
aynen yazanlara bir kalp de atarız. Artık böyle yapalım.
Kalp atarız ya zaten. Kalpte sıkıntı yok.
Aynen.
Dediğim gibi şu an sadece arkadaşlar Discord'a gelmenizi istiyorum. Bu serinin devamı için de kesinlikle like atın arkadaşlar eğer beğendiyseniz.
Ya şimdi seri için 1000 like ya da 1500 like'ı geçerse devam ederiz.
1000 like'ı geçsin, ikisi gelir. Bunun ikisi gelir.
Aynen.
Daha önceden çekiyorduk zaten.
Her hafta bir takipçimin hesabını öyle inceleriz, yaparız.
Yaparız. Güzel olur. Hem takipçilerin de hesabına girmiş oluruz. Onları da tanıtmış oluruz. Güzel olur. Ben seviyorum böyle videoları.
Aynen, bak bu arkadaşın hesabı güzel. Şimdi çoğu arkadaş çoğa göstereceğim.
Şeytan var falan. Onları göster kanka sen.
Çoğu arkadaşın hesabı iyi olmayabilir. Göstermeyebiliriz. Ama ne yaparız kanka? Oda kurarız ya da mesela Alok ve Kla gibi bir önceki videomuzda olduğu gibi onları alırız.
Aynen aynen. Bir önceki video biliyorsunuz arkadaşlar zaten Alok ve Kla yapmıştık. Onu da izlemişsiniz, beğenmişsiniz. Bayağı like sayısı da güzeldi yani. Onun da devamını çekeriz hatta kanka. Olmazsa bu videodan sonra Discord'a gelen arkadaşlarla. Bakın sadece Discord'a gelenler. Bilmeyen arkadaşlar oluyor bazen, nasıl abi Discord'a geleceğim diyenler oluyor.
Aynen.
Play Store'dan arkadaşlar Discord uygulamasını indirip giriş yapmanız lazım oradan. Giriş yaptıktan sonra bizim yorumlarda sabitlediğimiz linke tıklayacaksınız ve sunucumuza geleceksiniz. İsim ve yaş vermeniz yeterli. İsim ve yaş verdikten sonra direkt zaten kaydınız yapılacaktır.
Ya şimdi zaten aynen zaten linkten direkt atıyor bizim şeye.
Oradan haber veriyoruz zaten.
Daveti kabul et falan yazıyor altta. Ona basıp geliyorsun.
Çok basit, çok basit.
Merak eden vardı, <laughs> bilmeyen de bayağı var kanka. Hatta videosunu istiyordular.
Bu videodan sonra öğrenmiş olurlar en azından.
Aynen, videosunu da istiyordular. Biz anlatalım şimdi.
Kanka zaten biliyorsun odayı kurduktan sonra ilk everyone atıyoruz. Yani Discord'dakilere bir haber veriyoruz. Sonra sohbete çekip oradan kuruyoruz odayı. Yani oradan hem konuşmuş oluyoruz sesli sohbette takipçilerle.
Aynen. Hem de eğleniyoruz ya, güzel. Müzik falan açıyoruz, dinliyoruz işte.
Klavye Sağlığı da beğenmişlerdi ya bayağı.
Aynen, bir sonrakini de farklı karakterlerle yaparız.
Orada devam edelim.
Gelir ya, bayağı arkadaş gelir.
Şöyle bakalım.
Kanka bu arada
Kanka neredesin sen şu an?
kıyafetim üstleri gösteriyorum. Bu arada hesabı bayağı iyi arkadaşın.
Güzeldi ya arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Zaten en önemli yerlerden biri koleksiyon.
Şöyle koleksiyonu falan da bir göstersin bakalım.
Aynen.
Mavi MP40 vardı. Kalıcı kaplamaları falan da vardı arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Benim için en önemli şey zaten silahlar ve kıyafeti falan seviyorum ben açıkçası.
Koleksiyon müthiş kanka.
Bazı arkadaşlarım sadece silah seviyor olabilir. Kıyafeti de seviyorum ben.
Aynen.
İfadeleri falan da güzeldi.
Ya şimdi profilini de gösteririz.
Gösterirsin kanka.
Arkadaşlık ya da istek atabilirsiniz.
Aynen. Videonun sonunda profilini de göster arkadaşımızın.
Sanırım 5-6 elit pası son elit pasları açtı tamamını. Şu an rozeti 330'larda.
Aynen. Ben zaten kapağı koymuşumdur o elit pas kısmını. Açmıştı son tüm elit pasları açmıştı o sondakilerin. Ve 300'ü geçmişti hepsinde de. Bayağı aktif oynayan bir arkadaş.
Aynen. Şu an
Zaten gelmişti ya Discord'dan önce baktım. İsmi neydi arkadaşın? Rohan mıydı neydi?
Rohan ama Ahmet de olabilir kanka. Bilmiyorum tam.
Ya Rohan galiba, çünkü Discord'da Rohan diye kayıt etmişler.
O zaman Rohan diyelim.
Aynen. Gelmişti arkadaşlar. Siz de kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bakın dediğim gibi Discord linkimiz yorumlarda sabitleyeceğim. Açıklama kısmında da var. Oradan gelebilirsiniz rahat bir şekilde.
Aynen, bir koleksiyona geçelim kanka.
Geç kanka.
Aynen, yavaştan bir gösterelim.
Şöyle mavi MP40'ı falan vardı. Onları göster.
Onlara ilk önce bayraktan başlıyorum. Aşağı ineceğim.
Bayraktan başla kanka, aynı. Sonra silahlara geçeriz.
Aynen. Tekrar dediğimiz gibi Discord linkimiz yorumlarda ve açıklamada. Ekranda zaten gözüküyor.
Aynen. Şöyle bayrakları kanka tek tek göstermene gerek yok. Direkt hızlı bir şekilde geç bence. Öyle direkt gösterip geç.
Geçiyorum kanka zaten. Ya
Bayrakları falan geç. Sonra kutulara gel. Ganimet kutuları falan.
aynen, hesabı güzel kanka.
Ya ben de videodan önce bir baktım arkadaşlar. Hesap güzeldi.
Aynen. Şu an koleksiyondayım kanka.
Göstersen onları da arkadaşlar. En son ifadeleri falan da göster.
Çantalara geçtim. Güzel çantası da varmış.
Aynen. Bu arada arkadaşlar şöyle belki şu an ilk kez videomuza girenler vardır.
Böyle
Biliyorsunuz eski kanal ismimiz Game Lord of Türkiye'ydi. Şu an kuzenler yaptık. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bazı arkadaşlar videoyu sonuna kadar izliyor. Şu an bu ana kadar izleyenler arkadaşlar yorumlara kuzenler yazsınlar. Bakalım kimler izliyormuş.
aynen. Ya şimdi böyle de yapalım.
Şöyle görelim.
Söz vermiştik. En güzel yorumu paylaşacağız. Sadece bir kişinin kanka yapalım.
Tamam. Olur, fark etmez.
Böyle en beğendiğimiz yorumu paylaşalım.
Her videoda gösterebiliriz.
Gösterelim.
Arada da yapabiliriz bunu.
Bakın sadece video değil, topluluğa da atabiliriz.
Beğendiğiniz yorumu ekrana. Aynen.
Discord'a da atabiliriz. Sıkıntı yok. Tek video olmaz bizim için.
Fark etmez ya.
Sörf tahtasına geçtim. Güzel. Sörf tahtaları da var.
Kanka göstersen onları da.
Bol hesap. Bol. Güzel hesap.
Ya zaten arkadaşın kendisi yazmıştı. Biz story atmıştık ama eskiden atmıştık. Kendisi incelememizi istedi. O yüzden şöyle girelim dedik.
Şansa denk geldik. Ya güzel hesabı beğendik. Discord'a gelip siz de bize hesabınızı verebilirsiniz. Yani inceleriz biz. Geçtim silaha.
Discord dediğim gibi bayağı avantajlı ya. Sen göster kanka silahları da.
Ya üstünde durmamızın nedeni sohbet ediyoruz. Yani can sıkıntısı var, onu atıyoruz.
Aynen, takipçilerle hem sohbet içindeyiz.
Yaz ayında okul da yok, havalar sıcak. Malum virüs var. Can sıkıntısı fazla.
Aynen.
Amaç o. Güzel güzel. Aa, MP40'ı gösterdim kanka.
Aynen, mavi MP40'ı vardı.
3 tane tavası var. Palası var 2 tane.
Aynen, o 1000 elmas etkinliğinden gelen tavayı da almış anonsu.
Aynen. Kar 98'i falan.
Tavası falan da var.
Ya hesabı güzel. Hoşuma gitti arkadaşım.
En sonunda ismini de göster arkadaşın. Eğer istek atmak isteyenler varsa atabilir ona da.
Aynen, bu arkadaş acaba Discord'da var mı merak ediyorum. Instagram'dan yazdı. Discord'da olup olmadığını bilmiyorum.
Sorarız ya, sorarız. Eğer yoksa da gelsin. Şöyle zaten bak hem hesabını da göstermiş oluyoruz videoda. İstek falan atıyorlar. Yani görüyorlar. Eğer hesabı güzel olan arkadaşlar falan varsa, incelememizi istiyorlarsa yazsınlar. Onları da gösteririz.
Aynen.
Sıkıntı olmaz.
1000 like'ı geçerse devam edeceğiz. Her hafta bir kişinin hesabı.
Bakacağız ya. Şu an bu videoya göre kanka, bu videoya göre eğer izlenirse yaparız.
Aynen. Her hafta bir hesap inceleriz. Güzel olur.
Bu arada saat biraz geç oldu. Sıkıntı oldu aslında. Sabah başka bir şey atacaktık. O yüzden bugünlük böyle olsun.
Aynen şu an
Bugünlük böyle olsun. Muhtemelen video pek öne çıkmayacak akşam olduğu için. Ama sabah izlerler.
aynen ifade falan geçtim onlara. Onları da bir göstereyim ben.
Göster kanka, göster.
Güzel ifadeleri de var. Breakdance başka. Kung Fu var.
Ben tam bakmadım o ifadelerine. Sadece kuşandığı ifadelere bakmıştım. Gülü falan vardı ama.
Aynen güzel. İfadeleri de güzel. Peti de var kanka. Ben ortağa girmedim sanırım. <laughs> Onu unuttum ben.
Orta bakmadım orta.
Hayır. Ya şimdi hesap uzundu, bir karaktere bakalım.
Yani fark etmiyor. Ya, karakterleri de göster. Videonun sonuna gelmişizdir.
Aynen. Buradan karakterleri de bir göstereyim kanka.
Göster.
Aynen bu kadardı. Bir kalan ifadelere falan da dur. En son şey kaldı değil mi? Profilini bir göstereyim.
Aynen. Profilini de göster bir.
Son 6 elit pası almış.
Evet.
300 rozeti falan geçmiş. Bitirelim kanka. Öyle yapalım.
Tamam. Güzel bir videoydu bence arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.